Merhaba, bugün sizlere hamuruyla, iç harcıyla evde nasıl lahmacun yapılır işte bu güzel tarifi hazırladım. Sizler de bu güzel tarifimi merak ediyorsanız o zaman ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde yapımına başlıyoruz. Güzel bir lahmacun yapabilmenin tabii ki en önemli püf noktası çok güzel bir hamur hazırlamak. Bunun için ne yapıyoruz? Şöyle görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 250 mililitre diyebiliriz ölçü olarak ılık su kabımızın içine bırakıyorum. Bir paket kuru maya tam ölçülüdür. Bir tatlı kaşığı dolu dolu toz şeker, aynı ölçüyle bir tatlı kaşığı da tuz. Öncelikli olarak bütün bu malzemeleri maya, tuz ve şekeri hızlı bir şekilde karıştıracağız. Güzel mayalı bir hamur elde edeceğiz. Ondan sonrasında zaten çok lezzetli lahmacunlarımızı yapmaya başlayacağız. Gayet güzel karıştılar. Ölçü olarak unu şu şekilde söylemek istiyorum. Zaten hamuru hep birlikte göreceğiz. Yaklaşık 3,5-4 su bardağı una denk geliyor. Kullanmış olduğumuz un miktarına göre değişeceği için ben şimdi hızlı bir şekilde unumu kabıma alacağım. Tam olması gereken kıvamı size göstereceğim. Benim buradaki kabımda tam 4 su bardağı un var. Hızlı bir şekilde. Ele yapışan bir hamur olacağı için ilk başta elinizi sürmenizi tavsiye etmem. Şöyle çok hızlı bir şekilde ben şöyle bir çatal ya da spatula yardımıyla şöyle içindeki malzemelerin karışmasını sağlayın. Ondan sonra yoğurma kısmına geçeceğiz. Bakın zaten koymuş olduğum tamamen göz kararı un miktarı toparlanması için sanıyorum yeterli olacak. Şimdi çataldan kurtulalım. Tam olarak kıvamını görmek önemli. Şimdi bakın şu şekilde yaptıkça bakın daha henüz elime yapışan bir hamur. Dediğim gibi burada çok sert bir hamur yapmayacağız. Çok ele yapışan da olmayacak. Gerçekten yumuşak olması gereken bir kıvam hazırlayacağız şimdi. Ben şu şekilde yine unumdan ilave edeceğim. Yine hızlı bir şekilde karıştırma işlemine devam ediyorum. Evet, sanıyorum yeterli olacak gibi görünüyor. Bakın çok hızlı bir şekilde hamuru hazırlaması da kolay ve pratik.
Hatta kabımdan alıp şu şekilde tezgahımda sanıyorum kıvam vermek daha kolay olacak. Şöyle daha geniş bir alanda size göstermek istiyorum. Bakın hamurum gayet güzel toplamaya başladı bile kendini. Şöyle gücünüzün yettiği kadar 1,5-2 dakika hamurunuzu güzel bir şekilde yoğurmanızda fayda. Bakın hemen topladı, gördünüz mü? Bakın asla dediğim gibi çok sert bir hamur değil. Ele yapışan da bir hamur olmayacak. Kıvamı oldukça güzel olacak. Şöyle göstermek isterim. Bakın o kadar güzel bir hamur elde ettik. Asla yapışma yok. İşte olmasını istediğimiz kıvam tamamen budur. Kabımın dibinde zaten unlar var. Hiç gerek yok. Şimdi güzelce hamurumuzu mayalanması için yaklaşık bir 35-40 dakika bırakalım. Bugün evde lahmacun nasıl yapılır bu tarifle karşınızdayım biliyorsunuz. Güzelce hamurumuzu mayaladık. Yaklaşık bir 35-40 dakika mayalanırken biz ne yapalım peki? Güzel bir iç harcı hazırlayalım. Şimdi şurada göstermek istiyorum. Bir tane şöyle rondo lazım olacak. Şöyle iki tane çekirdekleri tamamen çıkarılmış kırmızı biber. Aynı şekilde diğerini de şöyle doğrayalım. Gerçekten bayılacaksınız. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın hiçbir şekilde atlamayacağım bu kısımları. Şu kadar evde kalan tatlı kıl biberler vardır ya böyle kahvaltılık. Onları da şu şekilde rondomun içine gelişi güzel atıyorum. Eğer acı seviyorsanız bu kısımları acı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama ben bugün acı yapmayacağım çünkü kızım da severek tükettiği için. Şöyle iki tane soğanım var gördüğünüz gibi. Onları da tamamen gelişi güzel şöyle rondomun içine atacağım. Elinize de şöyle bastırın. Sarımsaklarım var. Gördüğünüz gibi onları hiç ellemiyorum. Aynen bırakıyorum. Diğer soğanımı da aynı şekilde rondomun içerisine bırakacağım. Malzemelerimi açıklama kısmında çok ayrıntılı bir şekilde bir kez daha yazacağım ama ben yaparken de zaten farkındaysanız sizlerle paylaştığım için hiçbir sorun yok. Şimdi maydanozlarımı şöyle birazcık bırakacağım. Sanıyorum rondoma <laughs> yetmeyecek ama bir sonraki turda da çekebilirim. Evet, yapmanız gereken işlem bu. Buradaki bütün malzemeleri rondomuzun içine alacağız. Hızlı bir şekilde rondodan geçirelim.
Bütün malzemeleri gördüğünüz gibi robottan geçirdim. Harika oldular. Ne yapıyoruz bugün? Evde lahmacun yapıyoruz. Yaklaşık 350-400 gram kıymam var. Benim kıymam orta yağlı. Her zaman için bu şekilde tercih ederim. Dolmalarda, köftelerde ve lahmacun yapıyoruz. Tabii ki biraz yağ kaldırır. Ama ben yine de 2 yemek kaşığı şu şekilde ayçiçek yağı ilave ettim ve bütün rondodan geçirmiş olduğum malzemelerimi de kıymamın üzerine bıraktım. Şimdi baharat kısmını da sizlerle paylaşmak isterim. Tuzum 1 tatlı kaşığı, özellikle belirtmek istiyorum. Kırmızı toz biber ve karabiber var. Onların da ölçüleri birer çay kaşığı. Ama burada ben sadece karabiber kullandım. Siz acı seviyorsanız karabiber artı pul biber de ilavesi yapabilirsiniz. Ve 3 yemek kaşığı da dolu dolu domates salçam var. Ama siz bunu 2 yemek kaşığı domates salçası, dediğim gibi acı seviyorsanız biber salçası da ilave edebilirsiniz acı sevenler için. Şimdi ne yapalım? Bütün baharatlarımızı da yine iç harcımızda şu şekilde buluşturalım. Hiçbir şekilde malzemelerimizi ziyan etmeyelim. Tuz kısmına yine dediğim gibi bakabilirsiniz ama bir tatlı kaşığı yeterli gelecektir. Ve salçamızı da tabii ki ilave edip ne yapıyoruz? Bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Kaşığı bıraktım. Tıpkı ben de lahmacuncu ustaları gibi şöyle güzelce elimin lezzeti geçsin. Bakın şu sesi duyuyor musunuz? Lahmacunun iç harcı biraz şu şekilde bakın sulu olması gerekiyor. Gerçekten dediğim gibi birebir harika bir lahmacun yapıyoruz bugün. Şöyle elimin lezzeti de iyice geçsin. Tuzuna da baktım. Gayet yeterli geldi benim için. Şimdi iç harcımız da hazır. İç harcımız da biraz dinlensin. Bu arada da hamurumuz mayalanıyor. Ne yapacağız birazdan? Güzel lahmacunlarımızı yapmaya başlayacağız. Mayalanması için bırakmıştık hamurumuzu. Yaklaşık 35-40 dakikadır. Gördüğünüz gibi gayet güzel mayalandı. Şimdi hiç vakit kaybetmeden şu şekilde artık biliyorsunuz mayalı hamurların içerisindeki o hava kabarcıklarının ve maya kokusunun olmaması için. Bakın zaten o kadar rahat çıktı ve o kadar güzel mayalanmış ki. Şimdi yapmamız gereken, şu kasemi şöyle bırakacağım. Çok azıcık bir şöyle un alıp tezgahıma şöyle yine hamuruma, şimdi artık sıra geldi. Hamurumuz mayalandı. İç harcımız hazır. Lahmacun için artık her şey hazır. Yapmamız gereken şu şekilde, işte bu bezeler sizin lahmacun sayınızı aslında belirleyecek. Bakın şunlar yeterli olacaktır. Nasıl ekmek yaparken altına altına topluyorduk. Bakın her bir beze lahmacun adedi, özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi bütün bezeleri bu şekilde hazırlayalım.
Gerçekten çok güzel mayalandı. Ondan sonra sırasıyla iç harcımızla buluşturup fırına verme zamanı. Ben bütün bezelerimi yapıyorum. Birazdan buradayız. Bütün bezelerim hazır. Şimdi kuru mamaları ve yaklaşık bir 5 dakika şu şekilde bekleteceğiz. Çünkü çok daha rahat ve kolay açılacaklar. Üzerine şöyle bir bezle örtün. Hem kurumasınlar hem de bir 5 dakika dinlensinler. Sıra geldi artık o güzel lahmacunların yapımına başlamaya. Biliyorsunuz yaklaşık bir 5 dakika bezelerimizi bu şekilde beklettik. Kurumasınlar diye üzerine örttük. Hemen bir tane bezemizi alıp artık lahmacun hamurumuzu açmaya başlayalım. Bakın şöyle bir tane alıyorum. Şöyle güzelce unumu önce tezgahımın altına, sonra açacağım bezenin üzerine bırakıp güzel bir şekilde açacağız. İnanın ebatları, boyutu da çok güzel olacak. Hem göze hitap edecek hem de midenize hitap edecek diyebilirim. Bakın o kadar rahat açılıyor ki inanın bunun için bir lahmacun ustası olmanıza gerek yok. Dediğim gibi bakın tıpkı lahmacun gibi şekil almaya başlıyor. Şu şekilde çevirin. Var olan unu da elinizle üzerinde şu şekilde çevirdikten sonra bakın zaten elimle bile o kadar güzel şekil alıyor ki yapmanız gereken sadece bu güzel hamuru biraz inceltmek. Bu arada eğer siz bu şekilde klasik bir lahmacun hamuru gibi değil, küçük minik fındık lahmacun deriz ya, onlardan da yapabilirsiniz. Bu şekilde açtıktan sonra bir aparat, bir bardak yardımıyla bu şekli verdikten sonra üzerinize kıymasını koyup fırına veriyorsunuz. Alın size fındık lahmacun. Ama ben bugün sizlere orijinal kebapçılarda yemiş olduğunuz lahmacun evde nasıl yapılır bütün püf noktalarıyla anlatıyorum ve yapıyorum. Benim için bu incelik gayet güzel. Bakın boyutu da gayet güzel oldu. Şimdi burada harcı koymayacağım çünkü kaldırırken çok zor oluyor. Ben bir iki tane daha açacağım. Bu şekilde fırın tepsisine aldıktan sonra iç harcımı yerleştireceğim. Birazdan buradayız. Hamurlarımı gayet güzel tezgahımda açtım. Az önce de belirttiğim gibi tezgahın üzerinde lütfen iç harcını koymayın. Çünkü alırken gerçekten çok zorlanacaksınız. Güzelce tepsime zaten iki tane alıyor. Şimdi yapmanız gereken hazırlamış olduğumuz bu güzel harçtan şöyle gelişi güzel lahmacunuzun üzerine, yani hamurunuzun üzerine bakın bu şekilde dağıtabildiğiniz kadar kıymanızı, zaten bolca kıymamız var. Çok güzel olacak. Gördüğünüz gibi boyu, ebatı da gayet güzel, iç malzemesini hazırlayıp sarılabilecek gibi. Gerçekten dışarıdakilerden hiçbir farkı yok. Emin olun çok daha lezzetli. Bu tarifi denedikten sonra her zaman söylüyorum, dışarıdan lahmacun almaya da son efendim. Evet.
Pişme ısısı ne olacak? Hemen onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. 200 derece alt üst ayarda yaklaşık 10-12 dakika lütfen kontrollü. Altı kızardığından itibaren lahmacunları çıkarıyoruz. Haydi bakalım, şu kalan kısmını da yaptıktan sonra benim de lahmacunlarım fırına gitmeye hazır. Lahmacunlarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Çıtırlığıyla, iç malzemesinin fazlalığıyla ve lezzetiyle gerçekten şahane. Ben lahmacunlar pişerken gördüğünüz gibi güzel bir malzeme de hazırladım yanında. Nedir? Maydanoz, kırmızı soğan sumaklı ve tabii ki lahmacunun olmazsa olmazı mutlaka üzerine azıcık da limon ister. Umarım sizler de bu tarifimi gerçekten evlerinizde denediğinizde beğenirsiniz. Hadi şimdi gelin klasik bir lahmacun. Bakın ebatları ve boyutları da o kadar güzel oldu ki birkaç tur gayet güzel bir şekilde sarabiliyorsunuz. İşte lahmacunlarımız hazır efendim. Afiyet olsun şimdiden yapacak ve deneyecek olanlara. Ne diyoruz? Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şef değil anneyim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.